Selam dostlar, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım, bu videomuzda sizlere nasıl kendinize oyun oynayarak internetten para kazanabilirsiniz bunu göstereceğim. Dostlarım, bugün sizlere mücevher kazanı uygulamasını göstereceğim. Dostlarım, bu uygulamada hem oyun oynuyorsunuz hem de arkadaşlar para kazanabiliyorsunuz ve bu paranızı da Papara hesabınıza çok güzel bir şekilde arkadaşlar ve rahat bir şekilde çekebiliyorsunuz. Şimdi dostlar, sizlere nasıl kendinize bu uygulamadan paranızı kazanabilirsiniz ve çekebilirsiniz detaylı bir şekilde anlatacağım ve göstereceğim. Lütfen siz de videoyu ileri sarmadan sonuna kadar dikkatlice izleyin ve dikkatlice dinleyin dostlarım. Bir de destek amaçlı da aşağıdan bu videoyu beğenirseniz gerçekten bana çok güzel bir destek gelmiş olursunuz. Şimdi dostlar, sizlere direkt bu uygulamanın arkadaşlar bu oyunun linkini açıklama kısmına verdim. Tıklıyorsunuz arkadaşlar, sizleri direkt Google Play Store'ya atacaktır. Arkadaşlar direkt uygulamayı indiriyorsunuz. İndirdikten hemen sonra buradan oynaya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Oynaya tıkladıktan hemen sonra dostlarım gördüğünüz gibi ekran açıldı. Böyle bir ekran bizleri karşılıyor arkadaşlar. İlk önce kendimize bir tane hesap açmamız gerekiyor dostlarım. Hemen bakın burada kayıt ol var. Kayıt ol kısmına tıklıyorsunuz. Şimdi kayıt sayfası açıldı. Kayıt kısmından arkadaşlar sizlerden ad soyad istiyor. Siz yazıyorsunuz isim soy isminizi. Sonra telefon numaranızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Gmail yazıyorsunuz arkadaşlar ve bir tane kullanıcı adı yazıyorsunuz. Hepsini arkadaşlar güzel bir şekilde dolduruyorsunuz bakın. Herhangi bir sorun çıkmaz arkadaşlar, merak etmeyin, yani normal bir oyun zaten, ben de her şeyimi detaylı bir şekilde girdim. Sonra arkadaşlar kullanıcı adı giriyorsunuz, şifre giriyorsunuz. Sonra burada papara adresi. Papara adresinizi arkadaşlar kesinlikle giriyorsunuz. Güzel bir şekilde papara adresinizi, papara numaranızı buraya yazıyorsunuz. Sonra referans numarası arkadaşlar. Referans numarası girerseniz arkadaşlar güzel bir şekilde kazanç sağlayabiliyorsunuz. Sizlere arkadaşlar bir tane referans linki açıklama kısmında yazdım. Hemen o referans linkini buraya yazıyorsunuz arkadaşlar ve kayıt ola basıyorsunuz. Her şeyi detaylı bir şekilde yazdıktan sonra arkadaşlar kayıt ola basıyorsunuz ve direkt hesabınız açılıyor. Ben de bir tane hesap açtım. Hemen açtım hesaba giriş yapıp geliyorum. Şimdi dostlar gördüğünüz gibi direkt uygulamanın içerisine giriş yaptık. Hesabımız açıldıktan sonra arkadaşlar bizleri böyle bir sayfa karşılıyor. Şimdi dostlar buradan nasıl oyun oynayabilirsiniz? Dostlarım çok kolay, yani gerçekten 10 numara ve kolay bir şekilde paranızı kazanabiliyorsunuz ve oyununuzun keyfini çıkarabiliyorsunuz. Bakın dostlarım buradan seviyeler var arkadaşlar. Bakın ben bir kez oynadım arkadaşlar, mantığını öğrendim. Mesela arkadaşlar seviyeler var. Mesela 2 seviyeye tıklıyorsunuz dostlarım. Bakın burada arkadaşlar şeker birleştiriyorsunuz agalar bakın. 3 tane şekeri yan yana getiriyorsunuz dostlarım ve kazanmaya çalışıyorsunuz yani. Anladınız mı? Zaten bakın hedefleri de yukarıda yazıyor dostlarım. Bakın hedef level 2, altta da arkadaşlar 15 tane, 15 tane, 12 tane, 15 tane onları birleştirmeniz gerekiyor dostlarım. Zaten şekerleri sizlere göstermişler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsini güzel bir şekilde birleştiriyoruz. Arkadaşlar buradan çok rahat bir şekilde paranızı kazanabiliyorsunuz söylediğim gibi yani. Anladınız mı? Ne yapalım, ne yapalım şimdi? Bunları da birleştirelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde böyle birleştirip arkadaşlar oyun oynayabilirsiniz. Şimdi dostlar burası biraz uzun süreci için arkadaşlar ben hemen buradan çıkış yapıyorum arkadaşlar. Yani söylediğim gibi şeker birleştirerek arkadaşlar seviyenizi yükseltmeye çalışıyorsunuz. Seviyeniz yükseldikçe de arkadaşlar yükseldikçe de bakın yukarıda toplam skor gözüküyor arkadaşlar. Benim şu an 3150 skorum var arkadaşlar. Bakın para çekme arkadaşlar, bakın yukarıda bir tane sandık kısmı var. Sandık çantaya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi arkadaşlar benim şu an 3000 3000 skorum var arkadaşlar. 3 TL bakiyem var. Bunu arkadaşlar bakın para çekme sekmesine tıklıyorsunuz. Para çek sekmesine tıkladıktan sonra arkadaşlar bunu arkadaşlar mesela 25.000 skor yaptığım zaman kendime papara hesabıma arkadaşlar 25 TL çekebileceğim. 100.000 skor yaptığım zaman arkadaşlar 100 TL çekebileceğim. 200.000 skor yaptığım zaman 200 TL çekebileceğim. Ve 500.000 skor yaptığım zaman arkadaşlar 500 TL papara hesabıma çekim yapabileceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çekim yapa tıkladığım zaman da arkadaşlar gördüğünüz gibi bakiyeniz yetersiz dedi. Ama ben 25.000 skor yaptığım zaman arkadaşlar çekim yapabileceğim. Güzel bir şekilde arkadaşlar. Güzel bir şekilde de dostlarım ödemelerini yapıyorlar. Mesela Telegram kanallarına tıklayalım arkadaşlar. Bizleri direkt Telegram kanallarına atacaktır. Telegram kanallarında da arkadaşlar ödemelerini yapıyor yani benim bildiğim. Hemen bir bakalım. Mesela tıklayalım arkadaşlar. Geldik mi? Evet arkadaşlar, burası Telegram kanalları. Dijital Dönüşüm Stüdyosu arkadaşlar. İsterseniz sizin için de açıklama kısmına arkadaşlar bilgileri falan da girelim. Dostlarım gördüğünüz gibi ödemeleri sorunsuz bir şekilde yapıyorlar dostlarım. Bakın görüyorsunuz. Ödemeleri sorunsuz bir şekilde yapıyorlar yani. Kesinlikle güvenebilirsiniz yani. Haberiniz olsun yani. Bir de Telegram kanallarına da katılabilirsiniz. Burada duyuru falan yapıyorlar. Şimdi dostlar tekrardan uygulamaya geldikten sonra dostlarım söylediğim gibi mantığı çok kolay. Buradan arkadaşlar oyun oynuyorsunuz ve seviyeniz yükseldikçe, skorunuz yükseldikçe arkadaşlar paranızı kazanabiliyorsunuz. Burada çekim işlemlerinizi görebilirsiniz. Altta da arkadaşlar paylaş kazan var. Paylaş kazana tıkladıktan sonra dostlarım sizlere özel bir tane referans linki var mesela. Bu referans linkinizi ile arkadaşlar dostlarını davet edersiniz ve dostlarınız referans linkinizi kayıt olurken kullanırlarsa onlardan da dostlarım komisyon kazanıyorsunuz. Şimdi dostlar tekrar uygulamaya geldik. Şimdi dostlar benim şu an level 2 puanım var. Ben arkadaşlar oynadıkça oyun oynayarak da bu levelimi yükseltebiliyorum dostlarım. Kesinlikle. Bakın ayarlar kısmına tıklarsanız da buradan çıkış yapabiliyorsunuz. Yukarıda da arkadaşlar bir tane çark var. Çark arkadaşlar 5 saatte bir arkadaşlar bu çarkı çevirerek puan kazanabiliyorsunuz dostlarım. Skor kazanabiliyorsunuz. Haberiniz olsun yani dostlarım. Buradan da 5 saatte bir gelip çevirebilirsiniz. Benim şu an 3 saatim var arkadaşlar. 3 saat sonra da çevirebileceğim. Benim diyeceğim başka bir şey yok arkadaşlar. Söylediğim gibi oyun oynayarak bu paranızı çekebiliyorsunuz. Mesela seviye 2'yi tıkladım hemen. Bakın hedefleri de zaten burada gözüküyor arkadaşlar. Parayı arkadaşlar şeker birleştiriyorsunuz ve para kazanıyorsunuz dostlarım. Bu kadar yani. 10 numara bir şekilde para hesabımıza çekebiliyorsunuz dostlarım söylediğim gibi. Bakın hemen nereden? Çanta kısmına tıkladıktan hemen sonra dostlarım bakın burada da papara numaranız var. Papara numaranızı da değiştirebilirsiniz isterseniz yani. Papara hesabınıza da çekim yapabilirsiniz dostlarım. Yani sorunsuz bir şekilde de arkadaşlar ödemeleri yapıyorlar. Telegram kanallarına, Instagram hesaplarına da katılmayı unutmayın. Benim diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Videomun sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.